Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle T S H yılan oyunu oynayacağız. Yılan oyununda arkadaşlar Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray yılanlarıyla oynayacağız üç büyüklerin. Ben Beşiktaşlı olduğum için ilk önce adımı B J K yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, Beşiktaş yılanı yaptım. Şimdi oyuna geçebiliriz. Adımız B J K. Beşiktaş'tan sonra Fenerbahçe olacağız. Fenerbahçe'den sonra Galatasaray olacağız. Evet, gidelim şöyle arkadaşlar.
Ne?
Şunu takip edelim ya da etmeyelim. Yoksa belki bir yılan gelir bizi öldürür. Evet, gidiyoruz. Modsuz oynuyorum arkadaşlar bu arada. Yani modlu derken Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın üstüne Beşiktaş, Fenerbahçe'nin üstüne Fenerbahçe, Galatasaray'ın üstüne Galatasaray takılıyor ya. Onun modu kuruluyor ama ben nasıl mod kuruluyor bilmiyorum. Dün yazdım Chrome'a ama çıkmadı. Yılan oyunuyla mod kurmanın.
Oh, be
Evet arkadaşlar, gidiyorum. Şu anda hiçbir yılan yok gibi, baksana.
Kaç şarjım var lan? Bundan kadar biter mi şarjım?
Yılanlar yok şu anda arkadaşlar. Biz tek başımıza gidiyoruz. Aa, orada bir yılan var. Yılan var orada. Aynen, bir yılanı gördük. Evet, gidelim. Aa, o yılan aynı. Yine geldi buraya. Bizi takip ediyor. Gidelim. Aa, bir tane daha yılan. Şimdi herhalde yılanlar çıkmaya başlıyor. Orada kocaman bir yılan var. Gidelim. Takip etmeyelim onu. Yoksa değersek ölürüz. Kayboluruz arkadaşlar. Hemen şu yemleri al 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 al. Aynı yılan. Az kalsın. Hayır hayır hayır. Aa, öldü. Arkadaşlar az kalsın yanlışlıkla oraya gidiyordum. Şimdi bize değdi ve öldü. Şimdi evet, gidelim şöyle. Arkadaşlar şunu alalım. Şimdi o yılanın bize değmesi gerek. Takip et. Değ bize, bir, bir yılan değsin. Değmedi. Evet arkadaşlar, gidelim. Evet. Gidelim. Gidiyoruz. Gidelim şöyle. Uuu, koskoca bir yılan. O yılanın bize değmesi gerek ama bize o değmez. Hadi onu takip edelim arkadaşlar. Takip ediyorum. Hızlı koşuyor ama. Hızlı koşuyor. Oo, burada bayağı bir yem varmış. Alalım onları. Oo, burada yılanlar ölmüş. Toplayalım.
Toplayalım. Ah be, az kalsın değmişti. Değdi de bizi ölmedi. Evet arkadaşlar, bence artık Fenerbahçe'ye geçelim. Evet öldük, şimdi Fenerbahçe reklam giriyor. Evet arkadaşlar, adımı F B yaptım ve Fenerbahçe yılanı oldu. Evet. Gidelim. Şimdi biz Fenerbahçe'yiz, az önce Beşiktaş'tık. Şimdi Fenerbahçe olduk. Fenerbahçe'den sonra Galatasaray olacağız. Dur şuradan değmememiz lazım. Evet gidelim. Büyüyelim. Nereye büyüyelim. Evet şöyle. Burada mama hmm, yemekler varmış. Aa, az kalsın ölüyorduk. Az kalsın ölüyorduk. Ölmeyelim. Gidelim. Şuradaki yemleri alalım. Gidelim. Evet gidelim gidelim gidelim. Hayır. O öldürdüm tamam. Bize değdiği için öldü. Bize değdiği için o yılan öldü. Aa, bizi takip ediyor. Bizi takip ediyor. Tamam. Hmm, tamam yine takip ediyor. Ölmememiz lazım arkadaşlar. Aa, orada bir sürü yılanlar. Neyse, hayır abi, hayır abi, korkuyorum. Korkuyorum. Şu an korkuyorum, ölmeyelim. Hayır. Hayır. Ölmeyelim. Arkadaşlar şu anda her yer yılanlarla dolu. Geç geçemiyoruz. Yani gidiyoruz şu anda aslında ama geçemiyoruz bir yerden. Baksanıza yılanlar her yeri kapatmış. Öbür yılanların geçmesi, geçmemesi için bizim bizim geçmememiz için. Evet. Gidelim. Gidelim şöyle. Evet git. Hayır, o öldürdüm. Koca yılanı öldürdüm. Az kalsın ölüyorduk ama yemleri alamadık. O yılan bir geldi hızlı gel ve kaptı yemleri. Ne yazık ki arkadaşlar. Evet gidelim şöyle. Evet. Gidelim. Git. Şimdi Fenerbahçe ile de öleceğiz. Birazdan Galatasaray olacağız. Arkadaşlar. Ya şu yemleri ye.
Ah be, öldük. Neyse şimdi Galatasaray. Evet arkadaşlar, şimdi G S yaptık ve Galatasaray yılanını aldım. Bu da son arkadaşlar. Gaz az önce Beşiktaş'tık, Fenerbahçe olduk. Fenerbahçe ile de öldük. Şimdi de Galatasaray. Galatasaray'dan sonra videoyu bitireceğiz. Trabzonspor'la yapacaktım. Onu daha sonraki bölümde yaparım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu arada bu e, yılan oyununu ilk defa çekiyorum kanalımda. Evet gidiyoruz. Biz az önce Beşiktaş'tık. Beşiktaş olduk. Fenerbahçe'ydik. Fenerbahçe ile öldük. Galatasaray olduk. Az kalsın orada ölüyorduk. Galatasaray'la da uzamamız lazım biraz. Uzayalım şöyle, evet. Al şu yemleri, al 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 al. Al al al, çok iyi abi, evet çok iyi, lütfen çok iyi. Çok iyi, kaza yapmamamız gerek, çok iyi abi ama. Çok iyi, kaza yapmayacağız. Aa, şurada bir şey var. Çok iyi ya. İyi koşuyor. Çok iyi, evet abi böyle gidelim. Şimdi Galatasaray'ız. Galatasaray olduk. Gidelim şöyle. Gidelim gidelim gidelim. Kaza yapmamamız gerek abi. Oo, oradaki turuncu yılan çok korkunçtu. Hayır abi, hayır abi. Evet şu yemleri ye. Çok güzel abi. Gidiyoruz, evet böyle gidelim. Böyle gidelim, evet. Galatasaray yılanıyla böyle gideceğiz. Yılanlar hızlı gidiyor arkadaşlar. Dikkat etmeliyiz yoksa ölebiliriz. Şunu takip edelim. Şu büyük şeyi. Ya da almayacağım ya. Baksana başka yılana gitti. Gidelim. Onu takip edelim. Tamam o yılanı öldürdüm. Aa, o yılan ölecek gibi. Yok. Evet arkadaşlar biz eskiden Kerem'le bunu oynuyorduk. İsterseniz siz de oynayabilirsiniz. Ben ilk defa yükledim ve telefondan oynuyorum bu arada. Bilgisayardan değil. Telefondan da oynanıyor. Arkadaşlar siz de bu oyunu ah be, anlatırken yanlışlıkla çok kötü bir şekilde öldüm arkadaşlar. Neyse videoyu bitirelim. Arkadaşlar siz de bu oyunu tabletlerinize, telefonlarınıza ya da bilgisayardan bir siteyi açıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve videomdan sonra game hoşçakalın. Bay bay.